Hayat bir oyun sahnesidir der ünlü bir söz. Haklıdır da. Baktığımızda anılarımızın aydınlattığı geçmişe, yaşadığımız her olay bir tiyatronun sahneleri gibidir aslında. Kimi hüzünlü, kimi neşeli, her anı farklı, her anı unutulmaz anlar bırakmıştır belleklerimizde. Bu bölümde de Ayşe teyzeyi anlatacağız sizlere. Gülen gözlerinin ardında kalan uzun yaşam öyküsünü kendi sözleriyle.
Ben şimdi evlendikten evlendim, şey, hiç babamın kaydında yoktum. Babam hiç beni kaydetmemiş. E, evlendim, gelin oldum, gittim. Sonra şey etti, iki çocuğum oldu. Daha hele kaydım yok. Sonra geldik İstanbul'a. Burada nikahımızı burada yaptık. Orada kaydoldum, geldim burada nikah yaptık. O şey, resmi nikah. Öyle şey ettim. Şimdi benim artık kendi şey, hani ne zaman doğum yapmışım o tarihte yaşım belli değil. Şimdiki sonraki yaşım altmış dokuz. Biz çift sürerdik, sabah kalkardık benle babam. E, buğday olsun, arpa olsun çuvallara koyardık. Arabanın üstüne koyardık, binerdim. Benle babam giderdik tarlaya. Öyle şey, öküzlerin önünde bazı giderdim. Bazı otururdum yanına. Derdi gel yanımda otur. Ben şey derdim, tarlamızı sürerdik. Çıkar gelirdik. Annem bize evle yemeğini getirirdi. Elə babamla büyük çocuk ben idim. Onunla beraber giderdim, gelirdim işte. Annem biraz bize kızardı ama o da neden kızardı? Dedi siz kızsınız, el evine gideceksiniz. Bu işi yapın, bu işi yapın. E biz de derdik, el evinde ne işimiz var? Biz gidelim, yok dedi. Yapın ki el, el oğlu bana küfür yapmasın. Diyecek ki anam var. Anan sana hiç öğretmedi mi? Anan sana yol göstermedi mi? Bana küfür etmesinler derdi. Yapın. E biz de ana ne işimiz var el evinde? Dese yok dedi, gideceksiniz oğul, öyle yapmayın. On, o cihette bize kızardı. Yoksa başka yok.
İsmail amcayla Kars'ta evlenmişler. Çocukları olmuş. Fakat çocuklarından birisi tutunamamış hayata. Kalan çocukları ve bir torbaya sığdırdıkları hayatlarıyla kalkmış gelmişler taşı toprağı altın şehir İstanbul'a.
Vallahi evlendiğini ben tarihini bilmiyorum oğul, sana diyeyim ki tarihini bilirim, yalan olur. E şimdi okur yazar olmadıktan sonra ne bileceksin ne zaman evlendin? İşte ben e, evlendim gittikten sonra iki sene durdum. İki sene sonra benim adam askere gitti. İki sene de askerlik yaptı. Dört sene. Dört sene de şey, iki sene yalan olmasın. Üç sene de geldi işte öyle durduk. E zaten annesi öldü, babası da öldü. Sonra çocuklar da oldu, öldüler. Adam dedi ki ben daha dedi burada durmayacağım, İstanbul'a gideceğim. Bizim oturduğumuz köyde yedi köç İstanbul'a geldi. Adam da geldi dedi ki biz İstanbul'a gideceğiz. Niye gideceğiz? Evimizi götüreceğiz. Adam kıştır, biz nereye gideceğiz? Yok dedi. İstersen gel, ister gelme dedi. Ben büyük kızı alıp gideceğim. Aldık, geldik. Bir kat yatak, iki üç parça kap kaşık çuvala koyduk. Bir kat yatağı bir kilime sardık. Öbür eşyaları da bir odaya doldurduk. Kilitledik kapıyı, malı sattık. Hayvanları sattık. Geldik, eğer dedik burada dayanırsak dururuz, dayanmadıksa geri gideriz. Bindik trene geldik. O zaman tren üç gün, iki gece yol gelirdi. Şimdiki tren kimi değildi. Hiç. Hep mazot, üstün başın batırdı. Şimdiki trenler cennet kimi. Geldik işte trenle Haydarpaşa'da indik. Zaten eşyamız yok. Bir taksi tuttuk. Yatakları taksinin bagajına koyduk. Kap kaşık. Geldik. Adresi verdik şoföre. Şoför bilirdi. Şoför bizi Elemdağ'a götürdü. Tuttuk eve işte gittik. E, ev nasıl hep ahşap bina. Tahta. Yani beton harman yok. Beton harman o gece kondu. Dört duvar örmüş, üstü gece kondu. Yani böyle ya. Beton harman ev hiç yok. Düz ova. Elemdağ düz ova. Taşdelen düz ova. Yani ev mev bir şey yok. E, bir sene orada durduk. Benim adam geldi, dedi Ayşe dedi, nerede ot biçmişim dedi, o çiftliğe dedi gidelim. Nasıl oraya gidersin dedim. E, gideceğiz oraya dedi. Geldi, eşya yok. At arabasını getirdi, çingenelerin at arabasını. Eşyalarımızı yükledik ona, geldik oraya. Elemdağ'da geldik oraya.
Orada yukarıda Allah, aşağıda bizle orman çakallar. Akşam olurdu, çakallar tel örgünün kenarına gelirdi. Onlar hu hu derdi, benim kız camı açardı. Aynı onların taklidini ederdi büyük kız. Gelirdiler camın önüne. Bizim patron kızardı. Derdi Fatma yapma dedi, gelir çocuğu götürecekler. İçeride size girerler, sizi yerler. E Fatma dinler mi? Fatma camı açardı, aynı onlar gibi bağırırdı. Çakallar gibi. Orman dolu. Ne edecek? Bu e, Mehmet Eşki var ya, onun babası Elemdağ'ın bir tarlası askerin bitişiğinde ormanın içindeydi. Onlar geldiler bir arkadaşıyla beraber orada o tarlayı aldılar, ev yaptılar ikisi. Ev yaptılar, güzel, yazın yaptılar, güzel doğru evini getirdiler. Geldiler bu Mehmet onlar hep böyle ufak. Onlar da beni kimi korkuyorlar, ormanda mallar, hayvanlarını da getirdiler, inekleri. Onlar da beni kimi korkuyorlar, ormanda duramazdılar. İnekleri getirdiler, bizim çiftlikte otladırdılar. Kendini verirdiler önüne. Şey derdi, sonra inekler otlardı, doyardı, inekleri alır giderdiler. Sabah, akşam getirdiler. Yani onlarla da aynı bir ev kimi geçindik. Ev kimi geçindik. Bir kara lahana ek, ekerdiler, her bir yaprağı böyle. Beyaz lahana böyle olurdu. Bu Mehmet'in annesi bir gün dedi ki dedi, sen dedi bilmiyorsun ha bunları yapar. Dedim teyze ben bilmiyorum dedim. Görmemişim. Beyaz lahanayı bilirdik, kara lahanayı sarmasını bilmiyorduk. Dedim sen bilirsin dedim, götür dedim yap dedi. Götürdü, yaptı, haşlama yapmış. Şimdi getirmiş, ben onlarla mali getirdiler. Böyle bir tepsi mısır ekmeği pişirmiş, ortasına sarı yağı koymuş. Bir e, şeyde ayran, e, tencerede de çorba yapmış. Şimdi ben onlarla oturmuşum, yemişim. Benim çocuklarım üstüme gülüyor. Bu kara bir şey nedir diye sen yesin. O benim büyük kız dürtür bana. Anne diyor bunu yeme, bunu yeme, bu kara. Bu ne? Lahanaya diyor. Şimdi ben yedim, sen babasına diyor ki baba vallahi billahi annem Lazların yemeğini yedi diyor. İsmail diyor Ayşe sen ne yedin? Dedim vallahi bahçedeki lahanayı götürdü pişirdiler. Getirdiler ama dedim çok güzel olmuş.
Birlikte zorluk ve acılarla geçirilen bir ömrün sonunda tam da artık rahata erdik dediklerinde yummuş yorgun gözlerini hayata İsmail amca.
Tam o kadar çalıştık. İstanbul'a geldi gelmedi. Beraber koyla uğraş, inekle uğraş, koyla uğraş. İnekle uğraş, kurban malı hayvanlarını besiye koyduk, satırdık. İşte öyle şimdi bu on altı senedir işte yeni eve taşındık. E, tam rahat edecektik. E, beraber oturacaktık. Beraber gezecektik. Beraber şey edecektik. O da Allah'ın takdiriyle işte. Ne Allah'ın kaderi ne diyecek? Adam işte öldü. Üç ay, dört ay yaşadı yeni yaptığımız evde. Büyük gelinin düğününü ettik. Onu getirdik. Çocuğu askere yolladık. Çocuk asker, askere gidecek. El kızını yabancıyı getirecek, nasıl derdini çekecek? Hiç olmazsa dedik çocuk gitsin askerliğini yapsın gelsin. İşte çocuk gitti askerliğini yaptı geldi. Sonra gittik düğün. Da onun düğününü görmedi. Büyüğün düğününü gördü, onunkini görmedi. Çocuk askerken öldü. Yani askerken öldü işte. Çocuklarla Allah'a şükür aram iyidir. Hele hepsi evli, barklı, çoluk çocuk sahibi. Daha benim yüzüme karşı daha bana bir kötü laf dememişler. Şimdiye kadar demediler. Ama şimdi de sonra da deseler, onu da ben bilmem. Yani şimdi bugüne kadar Allah'ıma şükürler olsun bir şey demediler. Hele büyük oğlanla bu bayram, ben şimdi hepsinden çok bayramın yanına gidiyorum. Büyük oğlan oturuyor böyle büyük binalarda, ben orada duramıyorum. E, o cama çıkıyorum bina, o cama çıkıyorum bina, balkona çıkıyorum bina. E, ben alışmışım dışarı, ben orada duramam ki. İşte anda onu bir hafta dursam, iki hafta dursam çoğu bayramda duruyorum. Bayram hani serbesttir oturduğu yer, orada duruyorum. Öbürleri de, de biri de benimle beraber oturuyor, küçüğü de ayrı. Daha hele helelik dememişler. Ama şimdi de sonra deseler de onu da bilmem. Vallahi kötü davranıyorlar o. Şimdiki gençlerde hayır yok. Oo, eskide e, kaynana, kaynatanın yemeğini vermeden, onun hizmetini etmeden, onu yataklarını sarmadan, yatağına yatırmadan e, biz yatmazdık ki. Yok, bizlerde öyle bir şey yok. Şimdikiler diyor ki kaynana bizden beraberdir, biz hür yaşamıyoruz, zapt alamıyoruz. O zapt nedir ben bilmiyorum.
Uzun ve bir o kadar yorucu yılların ardından dahi hala gözlerinin içi gülüyor Ayşe teyzenin. Ve yaşadıklarına inat direniyor yaşamın getirdiği her ana.